Çok güzel bir rüzgar yakaladık. Nihayet. Evet, Pamuk yelken seyrine geçince motor sesi durunca çıktı babasının kucağına.
Nereye geldik oğlum? Nereye geldik Pamuki? Pamuki çevrecidir, çevreci.
Evet, yelkenci o.
Sevmiyor organik yakıtlarla taşıtların gitmesini.
Evet. Umarım bir gün. Ah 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 ah. Kıskanmak ötesi benimki de şu anda. Baban tramol atacak Pamuk. Tut halatın ucundan oğlum. Bebeğim. Oo. Oğlum. Heh. Ne olmuş? Aa, uyudun uyandın, gülleri boyandın mı kara boncuk? Hı? O kadar büyük ki inanılır gibi değil. Küçücük bir koy. İskeleye bağlamamışlar arkadaşları. Feribot yanaşıyor diye. Alarga'da da tutmamışlar. Feribotun manevra alanı diye. Gerçekmiş. <laughs> Çok büyük. Çörek otlu, keten tohumlu, ata tohumu, beyaz un ama kara kılçığın beyaz unu ile ekşi maya ekmeği onlar. Teknede sıcak sıcak, şu anda elim değmiyor. O yüzden tutamıyorum. Nım nım nım. Tara tara tam. El değmiyor. O yüzden mecburen kırıyoruz. Şöyle. Ohoho.
Yaklaşık 12, 10, 14 saat falan mayalandı. Mis gibi kokuyor. <laughs> Çok mutluyum. <laughs> Pamuk ve gölgesi pastırma yiyor. Zeynep'in sevgili arkadaşlarına teşekkür ederiz. Biz de afiyetle yiyoruz efendim. Folegandros'tan çıktık. Bir Yunus ailesiyle beraber 13 knot İskele'den gelen, başomuzdan gelen rüzgarla yelken seyri yapıyoruz. Arada kendilerini gösteriyorlar. Şu anda herhalde bize yaklaştılar. Neredesiniz? Yok, kayboldular. Emir Bey de pusmaya yattı. Güzel bir yelken seyri yapıyoruz. He? Evet. Var. Emir Bey de pusmaya yattı. Güzel bir Yelken seyri yapıyoruz. He? Evet. Sifnos Adası'nda Vathi limanına giriş. Bu adaların her birinde bir Vathi var. Derin anlamına geliyormuş Vathi. Ama gördüğüm en güzel Vathi Kalimnos'taydı. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Girişte iki fener var. Sancakta ve iskelede. Hem iskele var, bağlanılabilecek, hem alargaya da atılabiliyor. Şimdi ön tarafa doğru gidelim bakalım. Demir atmak üzere. Evet, Vathi'nin genel görünümü küçücük yine bir liman yerleşimi.
Olabilir hayvanlar. Yardımıyla. Sokak meyve yolu.
Hayır hayır, onlar sonradan geldiler ya. Bir sakinlik, bir sakinlik.
Bak market.
Evet, Vathi Market. Aynı zamanda tekne malzemeleri de satılıyormuş. Bakalım nasıl bir yermiş.
Bu yol sanıyorum <laughs> denizden uzaklaşıyor. Daha önce nerede yaptım? Karacasöğüt'te benzer bir yürüyüş yapmıştım. Yalnız orada yumurta arıyordum. <laughs> Köy olduğu için. Ve koca Karacasöğüt köyünde yumurta yoktu. Çok ilginç. Yani 3 saat falan yürümüştüm. Çok yorucu olmuştu ama çok keyifliydi. Börülce falan almıştım taze. Şimdi öyle bir köy yeri değil. Yürümesem iyi olur. <laughs> Dönmek zorlayabilir. Şimdi tekrar deniz kenarına doğru yürüyeceğim. Bu adaların bence en güzel özelliği gerçekten insanlar çok dikkatli, çok özenli. Her yer sanki gece insanlar yattığında bir şirinler ordusu kalkıyormuş da bütün adayı temizliyormuş, boyuyormuş, mavi beyaz yapıyormuş <laughs> ve sabah tekrar insanları hazırlıyormuş gibi. Öylesine özenli. Bazıları daha az turistik ama burası oldukça turistik bir ada. Pazar kuruluyor mudur bilmiyorum. 3-4 gün daha buradayız. Belki yarın da karaya çıkarız. Ama yarın hava sertliyor. Her gün bir iş hallediyorum. Teknenin envanterini çıkarmıştık. Ama o listeler düzenlenmemişti. Onları düzenledim. Klasik günlük yazılarını yazdım. Elle yazıyorum. Bilgisayara yazmıyorum yani. Elle yazmak da hoşuma gidiyor doğrusu. Şimdilik Sifnos Adası'ndan bu kadarını bildiriyorum. Hoşça kalınız. Tahminlerde olan hava geldi. 4 gün bizi Sifnos Adası'nda bekletti. O havada çıkmak mümkün de değildi. Koyun içinde bile 30 ve 32 knotları bulan rüzgarlar vardı.